85. sorunun çözümüne hoş geldiniz. Çözümlere geçmeden önce sorunun kaynağı ile ilgili bir bilgi vermem gerekecek. Bu soru Isaac Newton tarafından yazılmış ve 1707 tarihinde Arithmetica Universalis ismiyle çıkan bir fasikül ya da bir kitapçığın içerisinde geçen bir problem olmuş bu. Problem burada geçen 9 tane değerin birbirleriyle nasıl bir bağlantı içerisinde olduklarıyla alakalı ve bu cebirsel olarak çözülmüş. Çözüm yöntemi ise ilk iki tanesini denklem sistemi olarak kurup üçüncüde yerine yazmak. Bu yazıldığı takdirde 3 bilinmeyenli bir denklem sistemi oluşuyor ve bunun katsayılarından oluşmuş olan matrisin determinantı alındığında 0 olarak bulunmuş. Ancak biz şu anda matris ya da determinantla alakalı bir bilgi vermeyeceğiz. Biz de tıpkı sorunun kökeninde olduğu gibi ilk iki tanesinden denklem kuracağız ve bunun üzerinden de soruyu çözeceğiz. Birinci sorunun çözümünü ayrıntılı olarak vereceğim. İkinci ve üçüncü soruların ise cevaplarını daha kısa olarak vererek videoyu bitireceğim. Öncelikle bazı şeyleri tanımlamamız gerekecek. Tarladaki başlangıçtaki ot miktarı bu T olsun. Otların bir günde büyüme miktarı bu da M olsun. Bir ineğin bir günde yediği ot miktarı bu da Y olsun. 5 tane inek 10 gün boyunca Y kadar ot yiyecektir. Bu da eşittir 4 dönüm tarladaki başlangıçtaki ot miktarı artı 4 dönüm tarlada 10 günde yetişen ot miktarı bu ineklerin yediği otu karşılayacaktır. Daha sonra 8 ineğin 9 günde yediği ot miktarı eşittir 6 dönümden ki başlangıçtaki ot artı 6 dönümün 9 günde 6 dönümde 9 günde yetişen ot miktarına eşit olacaktır. Ve bizden istenen ise x tane ineğin 25 günde yediği ot miktarının 20 dönümdeki başlangıçtaki ot artı 20 dönümdeki otların 25 günde büyüdüğü miktar. Şöyle birinci ve ikinci denklemden y'ye bağlı olarak t ve m değerlerini bulacağız. Sonra üçüncü denklemde yerine yazacağız. 1 ve 2'yi düzenleyelim. 4t artı 40m eşittir 50y. 6t artı 54m eşittir 72y. Birinciyi 3 ile ikinciyi eksi 2 ile çarparsak 12t artı 120m eşittir 150y eksi 12t eksi 108m eşittir eksi 144. Toplarsak 12m eşittir 6y'den m eşittir y bölü 2 olarak bulunur. Ardından bu bulduğumuz değeri gidip yerine yazacak olur isek buradan da t eşittir 15 y bölü 2 olarak bulunacaktır. Ardından bu bilgileri 3. denklemde yerine yazalım. X çarpı 25 çarpı y eşittir 20 çarpı 15y bölü 2 artı 20 çarpı 25 çarpı y bölü 2. Buradan x çarpı 25 çarpı y eşittir 400y olacaktır. Dolayısıyla x eşittir 16 inek bulunur. İkinci ve üçüncü soruları çözmeden önce yukarıdaki tanımlamalarımızı unutmayalım. 10 koyun 10 günde yediği ot miktarı eşittir yarım dönüm tarladaki başlangıçtaki ot miktarı artı yarım dönüm tarlanın 10 günde yetiştirdiği ot miktarı. Ardından 10 koyunun 25 günde yediği ot miktarının bir dönüm tarlanın başlangıcındaki ot artı bir dönüm tarlada 25 günde yetişen ot miktarına eşit olması gerekir. Ardından 35 tane koyun kaç günde, x gün olsun, 3 dönüm tarlada yetişen başlangıçtaki ot miktarı artı 3 dönümde x günde yetişen ot miktarına eşit olması gerekir. Burada da yine birinci ve ikinci denklemi düzenleyip çözmemiz gerekecek. Birinci ve ikinci denklemi çözersek eğer t değerini 2500y bölü 15, m değerini ise 50y bölü 15 olarak bulacağız. Bunu üçüncü denklemde yerine yazıyoruz. Yerine yazdığımızda 35 çarpı x çarpı y eşittir 500 y artı 10xy olacaktır. Bunu bu tarafa atıp 25xy şeklinde düzenlersek buradan da x eşittir 20 gün olarak bulunacaktır. Ve üçüncü denklemde yine t, m ve y değerlerini unutmadan 5 inek 10 günde yediği ot miktarı, 4 dönümdeki başlangıçtaki ot artı 4 dönümün 10 günde yetiştirdiği ot miktarına eşit olacak. Sonra 5 ineğin 16 günde yediği ot miktarı 6 dönümdeki başlangıçtaki ot artı 6 dönümdeki 16 günde yetişen ot miktarına eşit olmalı. Ardından 14 inek 25 günde yediği ot eşittir X dönümdekinin başlangıçtaki ot artı X dönümün 25 günde yetiştirdiği ot miktarına eşit olması gerekir. 1, 2 ve 3. denklemler. Birinci ve ikinci denklemler çözülürse eğer T değeri 100 Y bölü 9, M değeri ise 5Y bölü 36 olarak bulunacaktır. Bunlar da üçüncü denklemde yerine yazılırsa eğer 14 çarpı 25 çarpı y eşittir x çarpı 525 y bölü 36 olarak bulunacaktır. İçler dışlar çarpımı yapılıp düzenlenirse x eşittir 24 dönüm olarak bulunacaktır. Evet, çözümlerimiz bu kadardı. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın.